Arkadaşlar merhaba. Önceki videoda bahsettiğim araç bu. Bu videoda da uzun olmasın diye ölçümleri artık iki video yapalım dedik. Şimdi ölçümlerini alalım. Yani normal bir araçta 120-150 arası mikron çıkar, bu arabada 250 çıkar, 260 çıkar, 240 çıkar. Niye? Fabrikadan çift mikronlu. Fabrikadan çift mikronlu olması demek arabanın kazalı anlamına veya bozuk olduğu anlamına gelmez. Bunu ekspertizler söylerler zaten her zaman. Bu araba orijinal ama çift mikron derler. Çift mikron olmasının sebebi araba bir kez boyanık. Kontrollerde oradaki mühendis diyebilir, bu aracın boyasında fazla toz var, ben bunu istemiyorum, ikinci kez bantaya girsin diyebilir. Bu aracımız da o araçlardan birisi. Ve şimdi ölçümlerini yapalım. Yani aracın bu tarafı orijinal 246. Bizim yaptığımız taraf diğer arka kapı, arka çamurluk şu şekilde ve direkti. Ve oralar değişim durumundaydı. 242. Bunlar orijinal mikronlar. Burada 227 verdi mesela. 256, 254, 249. Direkten de birkaç alalım, ondan sonra öbür tarafı yaptığımız kısmı çekelim. 137, 128, 156. Buralar orijinal olan kısımlar. Şimdi bizim diğer tarafa geçelim. Ve mesela mikron çalışması yapan arkadaşlarımız var mı Türkiye'de? Var. Ama videoları biraz daha netleştirirlerse iyi olur. Niye netleştirirlerse? Bizim hasarımız buradaydı. Ve değişim durumundaydı bu iki parçamız. Arkadaşlar ne yapıyorlar? Mikron çalışması yapmışsındır. Ama hasarlı olan yerlerden ziyade alakasız olan yerlere mesela buraya kaldırıyor, makine tutuyor. Ne verdi? 254 verdi. Şimdi burada çizik boyasında ben makineyi aldatma şansım var. Çok ince boya geçersem yanılabilir. Nereden yanılabilir? Şurada göstereyim onu da mesela.
Şu şekilde 267 verdi mesela. Ama bir paranın kalınlığı gelince altına ne yaptı? 379. Neredeyse 100 mikron bu oynadı. O kadar da ince bir boya var aslında arabaların üzerinde. Makine onu ölçerken yanılma ihtimali var. Çünkü aynı yere tekrar tekrar makineyi koysam farklı farklı okuyabilir. Atıyorum 268 verdi, 266 verdi, 269 verdi, 274 verdi. Yani aynı yerde farklı farklı boya mı oldu? Yok. O kadar hassaslık olur yani. Ölçtüğü kalınlık çünkü şu paranın kalınlığı. Şimdi bizim hasarlı olan yerimiz neresi demiştik? Burasıydı. Değişim olarak duran kısımda. Buralarda zaten göstermiştim. 255. Ki biz bu arabaya zaten lokal yaptık. Yani. Farz et komple boyanı, o da fark etmiyor. Şurada mesela ne verdi? 266 ezik çarpık olan yer. 275, 266, 286, 269. Bu kapının çamurluğun haline, ezik fotoğraflarına iyi, iyi bakın. 293, 284, 268. Şurası da ezik komple çizgi. 191. Şu direkt de zaten hasarlıydı. 206, 199, 176. En ufak burada bir macun olsa, bir şey olsa 300, 500, 700 okumaya başlar. Ha, eksper buna mesela şunu diyebilir. Atıyorum. Boya var dedi. Atıyorum dedi. Arkadaş bu arabada boya var dedi. Ama şunu diyemez. Bu onarımın güzelliği burada zaten. Bu araba çarpıkmış. Çarpık veya hani eksperler yazarken hasarlı işlemli boyalı yazabilirler veya çizik boyası diye yazabilirler. O şekilde yazıyorlar zaten. Ölçüme göre bu arabaya işlemli, boyalı, hasarlı yazma şansları mesela yok. Teşekkür ederim. Bu kadar.